Amanın derdimi deşme benim. Hakikatlı yar isen, amanın önümden geçme benim. Hakikatlı yar isen,
Dumduru duruyorsun olduğun yerde ha.
Ne yapayım?
amanın önümden geçme benim.
Kadınları çeksene şöyle. Ha?
Al yazmam dalda kaldı. Amanın gözlerim yolda
Dumduru durdurmuş adamın oraya.
Kızım geliyorsun tam önüme düşüyor.
kaldı. Yıkılası meyhane.
Çekiyor
Amanın serhoşum nerede
Fotoğrafı çek. Dön dön.
Wow!
kaldı? Dey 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 dey.
Harmandalı'nı söyle şeye oynasın Mustafa.
Dey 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 dey
Bize.
Göçmen alayında da oynar, harmandalı'nda da hepsini biliyor.
dey dey dey. Çıktım belin kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa'm çağırdı tam oynamaya.
Sıra gecesi yazmış şeyle tamam mı? Sıra gecesi.
Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Söz anlamaz ormancı, çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Ya bizi çekin.
Aman ormancı, canım gülüm ormancı,
Mustafa hadi oynasana.
Var mı çay?
köyümüze bıraktın yoktan bir acı.
Ben çağırma zannediyorum.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakili boynuna dökülür gelir, dökülür gelir.
Annemi çek anne. Allah
Kakili boynuna Gelir, dökülür gelir.
Anne! Hadi Az önceki gibi yap bir de.
Bilip de sevdiğin almazsa, bilip de sevdiğin almazsa, yaşları gözünden dökülür gelir, dökülür gelir. Yaşları gözünden dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan.
Ahmet şöyle yap. Kameraman gibi.
Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Kapıya bağladım kınalı koçu, kapıya bağladım kınalı koçu, kurbanlar kestirdim yar senin uçu, yar senin uçun. Kurbanlar kestirdim yar senin uçun, yar senin uçun. Zalim annen seni bana vermezse, zalim annen seni bana vermezse, Afyon'un dağları yar bizim uçu, yar bizim uçu. Afyon'un dağları yar bizim uçu, yar bizim uçu. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım.